Merhabalar sayın seyirciler. Bir adalet nöbeti ile daha karşınızdayız. Çok ani bir şekilde bu yayına karar verdik. Ee, bir insaniyet görevi olarak bir anda arkadaşlarla böyle bir yayın yapma lüzumu hissettik. Malumunuz geçtiğimiz günlerde e, Ege Denizi'nde bir K H K'lı savcı İbrahim Gündüz ve eşi katip e, yine K H K'lı ihraç Nurdan Gündüz e, Türkiye'den e, kaçmak istediklerinde, bu zulümden kaçmak istediklerinde maalesef Kos Adası yakınlarında e, bindikleri e, bot alabora olduğu için boğularak vefat etmişlerdi. E, iki Aralık günüydü. Aslında epey bir zaman da oldu. O gün bugündür cenazeleri morgda bekletiliyordu. E, cenaze e, prosedürleri yerine getirilmesi için, yani e, iade işlemleri yerine getirilmesi için birçok girişimde bulunuldu. Ancak başarılamayınca en azından Nurdan Gündüz'ün e, yakınları, ailesi cenazenin orada defnedilmesine karar verdiği haberini aldık. Dolayısıyla cenazesi Kos Adası'na e, defnedildi. Bu ani geliştiği için de biz bu yayını tabii daha önceden size duyuramadık. Fakat e, Avrupa Adalet İnisiyatifi'nden gönüllülerimiz böylesi bir günde cenaze merasimine katıldılar. E, Nurdan Gündüz'ü yalnız bırakmadılar, sahipsiz bırakmadılar. İşte Avrupa Adalet İnisiyatifi'nden gönüllümüzün katıldığı bu cenaze namazını e, biz de e, sizlere yansıtmak istedik ve oradaki atmosferi sizlere yansıtmak istedik. Hukukçu, aynı zamanda K H K'lı hukukçu olan e, Hamdi Kalender arkadaşımız olay yerinde bize detayları verecek. Hamdi Bey merhabalar.
Merhabalar.
Tüm e, mazlumlar adına size çok teşekkür ediyorum. Yaptığınız çok çok duyarlı bir şey. E, siz işinizi gücünüzü bıraktınız ve böylesi bir anda sahipsiz kalmış böylesi insanların e, bir nevi bir yakını görevini görmüş oldunuz. Bence insanlık adına çok büyük bir vazifeyi ifa ettiniz. O yüzden ekibimiz adına da, inisiyatifimiz adına da, tüm mağdur ve mazlumlar adına da ben teşekkür etmek ihtiyacı hissediyorum size.
Hepimizin hepimizin başı sağ olsun. Çok sağ olun.
Ee, çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle siz şu anda e, gördüğüm kadarıyla arkanızda da zaten merhumun kabrini görüyoruz.
Evet. Evet.
E, cenaze işlemleri tamamlanmış oldu ve vazifesi yapılmış oldu ve tarihe belki de ölümsüz bir mezar bıraktık bir kere daha.
Hı hı. Evet.
E, öncelikle vakayı unutanlar için kısa bir hatırlatır mıyız? Ne olmuştu? Bir hatırlatın, ardından cenaze detaylarına geçelim.
Evet. Eee, vakayı kısaca bir anlatayım. Sonra niçin, eee, bunun gelişmek, yani bu duruma gelmek zorunda kaldığımızdan kısaca bahsedeyim. Eee, iki Aralık günü, eee, K H K'lı savcı İbrahim Gündüz, eee, ve eşi Nurdan Gündüz, Türkiye'deki zulüm ortamından, eee, Yunanistan'a kaçmak isterken Kos Adası yakınlarında, eee, bindikleri botun alabora olması sonucu maalesef vefat ettiler.
E, cenazeleri yaklaşık bir aydan daha fazla bir süredir burada. E, resmi hukuki işlemler e, sürekli işletiliyor. Aileler e, cenazeleri e, Türkiye'ye gelmeli, gelmesini istediler. Fakat bu süreç maalesef e, ilerlemedi. E, cenazeler Türkiye'ye gönderilemedi. Bu nedenle e, Nurdan Hanım'ın, rahmetli Nurdan Hanım'ın ailesi buraya defnedilmesine razı oldu. Bugün de yine savcılık izniyle Nurdan Hanım'ın e, cenazesini buradaki Kos Adası'ndaki Türk mezarlığına defnettik bir, az bir süre önce.
Peki e, nasıl bir kalabalık vardı? Yani kimler katıldı merasime?
Burada e, çok az bir e, maalesef kalabalık vardı. E, sağ olsun buradaki yerleşik olan e, buralı doğumu büyüme e, Türk halkı bizi yalnız bırakmadı. Buradan ben onlara ve ailesi adına, kendimiz adına teşekkür ediyorum. Bunun haricinde e, rahmetli Nurdan Hanım ve İbrahim Bey'in birkaç arkadaşıyla birlikte elimizden geldiğince burada bulunmayı, onları yalnız bırakmamaya çalıştık.
Hı. Şu anda da e, ekranlara zaten sizin çekmiş olduğunuz görüntüleri yansıtıyoruz. Şu an cenaze namazını e, gösteriyoruz.
Evet.
Arabadan indirildi.
Evet.
İmam cenaze namazına duracak. Belki siz o ekranı, resimleri göremiyor olabilirsiniz. Bir taraftan da hani e, bu olayı kalbinde büyütenler için, çok anlam ifade edenler için de e, bu görüntüleri de verelim ki en azından insanların yüreği soğusun diye biz böyle bir şey yapıyoruz.
Evet. Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Yani bu gerçekten çok acı bir olay. Herkesin de malumu. Ben bunu e, her seferinde e, bir fikri takip e, gereği, vicdani sorumluluk gereği hatırlatmak istiyorum. Bunu da bir borç biliyorum. E, malumunuz darbe teşebbüsü gecesi e, ilk e, ihraç edilenler hakim savcılardı.
Evet. Hı hı.
İbrahim de maalesef rahmetli İbrahim de bunlardan bir tanesiydi. Darbe teşebbüsü Türkiye'de herkesin hatırlayacağı üzere gece onda başlamış olmasına rağmen ve sabah altıya kadar yer yer sokakta çatışmalar devam etmiş olmasına rağmen gece saat sıfır birde yalnızca e, kalkışmanın başladığı saatten itibaren üç saat sonra e, H S Y K'nın almış olduğu ve bunu H S Y K Başkan Vekili Mehmet Yılmaz'ın itiraf etmiş olduğu şekilde iki bin yedi yüz kırk beş hakim savcı hakkında E, dikkat edin, e, darbeye, e, darbe teşebbüsüne iştirak suçundan yakalanmaları ve tutuklanmaları hakkında soruşturma açıldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Derhal tutuklanmaları istendi.
Hı hı.
Bu insanların lojmanları basıldı. Evlerinden apar topar alındılar, götürüldüler.
Hı hı.
İbrahim de bunlardan bir tanesiydi ve maalesef tutuklandı birçoğu. Birçoğu hala cezaevlerinde, hala e, tek kişilik hücrelerde cezalarını, verilen cezaları çekmek zorunda kaldılar.
Hı hı.
İbrahim de bir süre cezaevinde yattıktan sonra e, Artık yeniden Türkiye'ye yakın bir zamanda belki adaletin geleceğinden ümidi olmadığı için kaçmak zorunda hissetmiş kendisini ve eşiyle birlikte çıktıkları, daha altı ay önce evlendikleri eşiyle çıktıkları bu yolda maalesef vefat ettiler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Umarım bu son olur. E, gerçekten çok acı bir olay. Ailesinden hiç kimse e, vize alamadıkları için buraya gelemediler.
Hı hı.
Cenazede bulunamadılar. Bu işin ayrı bir hüznü.
Hı hı.
E, ben e, milletimize, en başta ailesine ve tüm e, bizi izleyenlere başsağlığı diliyorum tekrar.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Evet. Eee, biz teşekkür ederiz. Şu anda ekranda bir taraftan görüntüleri akıttık, eee, ve bir kere daha emeklerinize sağlık. Bunlar sizin sayenizde bu görüntüleri akıtabiliyoruz.
Sağ olun.
Eğer bu görüntüleri çekmeseydiniz böyle bir, eee, görüntülerimiz olmayacaktı.
Ben teşekkür ederim.
Az önce kabirde, kabre indiriliş, eee, şeyi vardı, eee, cenazenin. Eee, kabre normalde adet gereği, eee, hani öyle dini bir ritüel olmasa bile en yakını, en sevdiği kabre iner ve, eee, bağışı koyar.
Aynen.
Kimler indi kabre?
Burada İbrahim, rahmetli İbrahim'in e, arkadaşları olanlar kabre inebildiler. Buradaki Türk vatandaşları sağ olsunlar bu vazifeyi ifa ettiler.
Hı hı.
Maalesef dediğim gibi işin ayrı bir acı tarafı, ailesinden kimse buraya gelemediği için buradaki e, vatandaşlar bu görevi yaptılar.
Hı hı. Peki herhangi bir irtibat var mı ailesinden sizin bir ya da ya başka birinin irtibatı var mı?
Ailesi, ailesi bizden rica etti. Onlar gelemedikleri için e, tabii bu da işin ayrı bir acı yönü oldu.
Hı hı.
E, cenazeyi onlara telefondan izletmek zorunda kaldık. Annesi, abisi e, Nurdan Hanım'ın cenaze törenini telefondan izleyebildiler. E, o şekilde onları da evet, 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 evet,
Canlı bir şekilde mi izlediler? Birebir mi izlediler? Eee, yani böyle bir şey de yapmış oldunuz. Yani biz de şu an bu yayını yaparak bir nevi aslında yine, eee, tabiri caizse onun ölümsüzlüğüne armağan edelim, eee, bu yayını ve burada, eee, böylesi zulümlerde de insanların ne hale düştüğünü göstermesi, bir ibret olması bakımından da bu yayınlar hiçbir zaman silinmeyeceğinden dileriz ki ibret-i alem olur ve bir daha böyle acılar yaşatılmaz diyelim.
evet.
Şu anda da, eee, defnedildi.
İnşallah.
Şu an sizin görüntülerinizin akmasıyla ve orantılı olarak söylüyorum.
Evet, evet,
İmam son görevini yapıyor, eee, duasını okuyor başında.
evet.
Peki hüzün oldu mu, eee, orada?
Gerçekten buradaki e, yerel Yunan gazeteciler de geldiler.
Hı hı.
Buradaki e, Türk topluluğunun temsilcileri de sağ olsun yalnız bırakmadılar. Yani onlar da dahi e, annesinin telefondan canlı olarak kızının cenazesini izlerken e, ciddi bir hüzün oldu, e, ağlayanlar oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten yüreklerin, vicdanların kaldırabileceği bir şey değil bu.
Hı hı.
Allah kimseye böyle acılar yaşatmasın.
Hı hı.
E, İnşallah da son olsun. Dileğimiz bu.
İnşallah. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Orada sizle beraber iki arkadaşımız daha var.
Ben teşekkür ederim.
Toplamda üç kişiydiniz. Hepinizin e, ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık.
Evet.
E, bir de en azından e, bu manevi çok büyük görevi sayenizde yaşatmış olduk, yaşamış olduk.
Biz teşekkür ederiz.
Yoksa bu görüntüler hakkında.
Biz teşekkür ederiz yayınınız için.
Eklemek istediğiniz bir şey yoksa size burada
Yok, çok teşekkür ederim. Tekrar başınız sağ olsun. Görüşmek dileğiyle.
Biz teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, yayınımıza e, şu anda e, İbrahim Savcı'nın kuzeniyle devam etmek istiyoruz.
İyi günler.
Çünkü e, İbrahim Gündüz hala morgda bekletiliyor. Çünkü ailesi e, onun ısrarla Türkiye'ye gelmesini, Türkiye'de defnedilmesini istiyor. Bununla alakalı ne düşündüklerini almak, son durumun ne olduğunu anlamak için kuzeni Hüseyin Gündüz'le bir bağlantı yapacağız. Hüseyin Bey merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba Muhammed Bey.
Ee, başınız sağ olsun öncelikle. Ee, büyük bir acı var. Ee, acınızı paylaşıyoruz ve şu anda da e, belki siz de ekranda izleyebildiniz mi bilmiyorum. Eşinin defnedilme görüntülerini yayınladık.
Evet.
E, her şeye rağmen e, sorumlu bir e, dernek olarak, inisiyatif olarak biz burada bize düşen payımızı yapmak istedik ve katılımcı olmak istedik bu cenazede. En azından madem ki yakınları yok, onların yakınları bizler olalım dedik. Şu an e, İbrahim'le alakalı durum nedir? E, rahmetli İbrahim'le alakalı. Yani aile e, ne aşamada cenazeyi ısrarla Türkiye'ye istiyor mu?
Evet, ailesi e, getirmek için e, İbrahim'i e, uğraşıyorlar. Yani en son e, çareye kadar buraya defnetmeyi düşünüyorlar.
E, prosedür olarak ne aşamadalar?
Yani yani şu anda hiç e, belirsiz bir durumda. Yani gelip gelmeyeceği de.
Mesela önündeki engel ne? Gelmemesindeki engel ne şu anda? Neden dolayı gelemiyor?
Yani onda da herhangi bir e, bir şey söylemiyor bize maalesef. Yani oradaki savcılığın e, tutumu bilmiyorum.
Hı hı.
Yani o, o konuda şu anda herhangi bir şey belli değil yani. Ben biraz cenaze görüntülerini izlerken e, isterseniz etkilendim.
Evet.
Yani inşallah bir daha yaşanmaz böyle bir şey ya.
İnşallah, inşallah Hüseyin Bey. Dolayısıyla son ana kadar diyorsunuz, e, İbrahim Bey'in getirilmesi için ne gerekiyorsa yapılacak ama umut kesildiği takdirde de çaresiz olarak toprağa oraya verilecek diyorsunuz.
Evet, yani e, evet. Yani aile, e, ailemiz daha doğrusu e, İbrahim'i getirmek için şu anda uğraşıyorlar.
Hı hı.
Fakat herhangi bir şey belli değil.
Hı hı.
Yani bir belirsizlik var.
Hı hı.
Biz gelmesini istiyoruz ama tabii yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Şimdi en son e, çare oraya defnetmek olacak. Eğer ki olmazsa, gelmezse en son çare. Yani oraya defnetmek istemiyor aile.
Evet.
Özellikle annesi e, gelmesini istiyor.
Evet.
Tabii şu anda uğraşıyorlar ama bir belirsizlik var. Yani gelip gelmeyeceği belli değil.
Peki Yu- Yunanistan'a onların, onların Yunanistan'a gidebilme ihtimalleri de vize alamadığından dolayı mı olamıyor? Ne sebeple olamıyor?
Evet. Aynen evet. Yani ilk önce
Yoksa o tarz girişimlerde de bulundular değil mi?
evet girişimde bulunuldu. Gideceklerdi. E, fakat vize olayı olmadığı için hani vize e, gerçekleşmedi. O yüzden gidemediler.
Evet.
Yani
Ee, peki yüzde kaç ihtimal veriyorsun bu pro-, şeyin çözülmesine?
yani hiç tamamen belirsizlik var ya. Yani şu anda hiçbir şey belli değil. Yani biz biz gelmesini istiyoruz sadece. O yani o konuda biraz bekliyoruz yani. Gelme yani kesinlikle gelmeyecek en son ümitsizlik düştüğünde yani ümitsizliğe e, düştüklerinde en son çağrı olarak oraya defnetmek şeyi konusu olabilir. Yoksa şu an için e, getirilmesini istiyorlar.
Hı hı.
Yani biz gelmesini istiyoruz daha doğrusu.
Biz, biz sizinle daha önce de evet.
Ama tabii
Ee,
daha yani şu anda da e, hiç bize bir şey söylemiyor. Yani söylemiyor derken herhangi bir sebep de gösterilmiyor. Yani bir adli olarak e, herhangi, herhangi bir sebep de yok. Yani bir belirsizlik var. Gelip gelmeyeceği de belli değil yani.
anladım.
Şu anda yani biraz görüntüler izlediğim için biraz moralim bozuldu.
Hı hı. Evet.
İnşallah bir daha yaşanmaz bu olay.
Başın sağ olsun. Başın sağ olsun.
Sağ olun.
Ee, inşallah bu acılar yaşanmasın.
Sağ olun.
Zaten bizim bunları yayınlama amacımız, yani az önce de se-, söyledim ama bir kere daha vurgu yapmak istiyorum.
İnşallah. Evet.
Bu acılar yaşanmasın, e, ibret olsun, ders olsun, ders çıkarılsın diye biz bunları yayınlamak istiyoruz. Bugün için belki çok küçük bir kesimin şu anda bu görüntüler karşısında canı yanıyor olabilir, duygulanıyor olabilir. Ama ben inanıyorum ki, e, yakın bir gelecekte belki Türkiye'de bu görüntülere yüreği sızlamayacak, biz ne yapmışız, nasıl bunlara müsaade etmişiz demeyecek kimse, hiçbir fert kalmayacağını düşünüyorum. Her ne kadar bunu anlamasalar da yakın bir gelecekte bunun anlaşılacağını ben düşünüyorum.
İnşallah.
Biz aslında sizle daha önce de görüştük. Cenazeyle alakalı size bilgiler almaya çalıştık.
Evet. Evet.
Hatta dedik ki, e, rahmetli İbrahim'in de biraz niçin bunlar başına geldi, nasıl bir hayat hikayesi vardı, onu Türkiye'den kaçmasına iten sebepler nelerdi, bunları da bir konuşalım diye sizi yayın almak istedik ama şimdiye kadar çok fırsatımız olmadı. Şu anda da çok yeri ve zamanı olmadığı için belki bunları konuşmayacağız ama belki ileriki zamanlarda, e, İbrahim hakkında eğer bir yayın yaparsak, bir özel yayın yaparsak belki sizi bir kere daha mikrofondan uzatabiliriz, çağırabiliriz.
Evet.
İbrahim'i yakından tanımak, yaşadıklarını anlamak için.
Olabilir. Olabilir Muhammed Bey. Teşekkür ederim.
Peki bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ee, dileriz, e, en kısa zamanda cenazeniz Türkiye'ye ulaşır, e, ve bir nebze olsun acılarınız hafifler.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah Muhammed.
E, E, tekrar bir kere daha.
Yani şimdi burada İ- İbrahim olsun, eşi olsun, tabii ki kimse memleketini bırakıp özellikle bu yolla hani gitmek istemez sonuçta. Yani kimse isteyerek de gitmek istemez. Hani e, biz de gitmesini istemedik ama işte yani tabii kendi ta- kararları, e, yapacak bir şey yok.
Evet.
Yani sonuçta bir can gitti. E, şu anda bizim şeyimiz bu yani.
Evet.
E, hepimizin başı sağ olsun diyelim.
Evet.
Başka şeyimiz yok yani.
Evet. Evet, aynen. Hepsi, hepimizin başı sağ olsun, mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Peki, çok teşekkürler ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Mahmut Bey.
Evet değerli izleyenler, özel bir yayınla karşınıza çıktık. Ee, dediğim gibi e, sürçülisan ettiysek affola, çünkü ön hazırlıklarını yapamadık. E, bir anda karar verdik çünkü haberimiz yoktu. Cenazenin son anda e, bir gün önceden belki defnedileceği karar verilmiş. Bize de oraya gidecek arkadaşlar da son anda e, haber verince biz de düşündük, taşındık. Her şeye rağmen bu yayını yapalım, tarihe notumuzu düşelim istedik. Bu tarihe not düşme yayınıydı. Ee, İnşallah böylesi notları tarihe düşmek zorunda kalmadığımız günler yakın zamanda gelir ve bizler daha güzel konuları konuşmak üzere karşınızda oluruz. Şimdilik teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.